Merhabalar herkese. Ben Yusuf Altınkaynak. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Kendini anlamaya başladığı ilk günden beri kendini yarın dünyasına hazırlayan, insan kaynaklı problemleri çözmek için sürekli kendisini geliştiren, çevresinde gördüğü sorunları iyileştirerek başta kendisi olmak üzere çevresini de geliştiren bir insanım. Benim için bir etkinin gerçek hayatta karşılık bulabilmesi için bunun bir topluluk üzerinde olması gerektiğini düşünenlerdenim. Bireysellikten daha çok çoğunluğu her zaman öncelemişimdir. Girişimcilik Vakfı İstanbul'a geldiğim ilk andan beri duyduğum ve içerisinde bulunmak istediğim çok kaliteli bir ekosistem. Bana kalırsa bir ekosistem bir birey, bir birey ise dünyayı değiştirebilir. Bu yüzden Girişimcilik Vakfı'nın bu programla beraber Girvak çatısı altında bulunmayı çok istiyorum. Başta lisede yaptığım okul başkanlığı olmak üzere özellikle bu sene pek çok projede birçok ekiple beraber çalıştım ve çoğunda olumlu geri dönüşler aldım. Sorumluluk almaktan çekinmeyen, empati kurabilen, çözüm odaklı bir insanım. Ve şu anda da halihazırda staj yaptığım business development yani iş geliştirme alanı benim için çok değerli. Gelecekte teknoloji imkanlarını kullanarak bu odaklı projeler üreten bir product manager olmak istiyorum. O yüzden böyle bir ekosistemin çatısı altında bu staj fırsatı benim hayatımda adeta bir mihenk taşı olabileceğine inanıyorum. Farklı bakış açılarını dinlemek ve ortak hedefler için fikir üretmek beni en çok motive eden şey. Zorlukların üstesinden ekipçe gelirken birlikte öğrendiğimiz ve başardığımız anlar benim için süreçteki en keyifli anlar olur genellikle. Gelecekte teknik bilgimi yenilikçi bakış açımla birleştirerek geleceği değiştiren, geleceği inşa eden teknoloji liderlerinden olmak istiyorum. Bu yüzden kariyer yolculuğumda bu staj benim için adeta bir mihenk taşı mahiyetinde. Şimdiden benim oradaki insanlara, oradaki insanların da bana pek çok şey katacağına inancım tam. Hikayelerinizi dinlemek için sabırsızlanıyorum. Kendinize iyi bakın, kolay gelsin. Görüşmek üzere.